Bugün sizlerle birlikte futbol topu nasıl çağrılır? Zaten abi mesela burada futbol sahası var. Oradan futbol topu çağırabiliyoruz diyelim. Tamam, mesela tamam çağırdınız. Bu arada şuradan giderek ayarlayabilirsiniz topunu. Tamam, bakın buradan çağırdık. Mesela siz burada değil de diğer kısım. Tamam, bu emoji ile getirebilirsiniz. Tabii ki de bunu bilenleriniz vardır. Fakat onun yerine yani o küçük olduğu için mesela siz büyük kullanacaksınız. Büyüğü de bulmak için ise hemen şuradan şöyle bu karakterin şeyinin üstünden, yani dükkan şeyinin üstünde atlayın. Burada mesela diyelim ki buradan çıkamadınız. O zaman buradan da çıkabilirsiniz. Ve buradan çağırdığınız tüm toplar büyük oluyor. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.